Tekrardan herkese merhabalar. Merhaba de bakayım. Evet, izlemiş olduğunuz videoların tekrardan daha farklı içerikler olsun veya e, gezi videoları olsun, bisiklet turları gibi videoları izlemek için kanalıma abone olun. Videoların devamı için beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım sen de merhaba de bakayım. Bay bay de. Tamam. Tamamdır o zaman. Bu arada bu kediye de bir isim bulmadım. Buna da bir yorumlarda isim verebiliriz. Görüşürüz.